Arkadaşlar, insanların söyledikleri sözler, insanların söyledikleri sözlerle birlikte davranışları, onların karakteri değildir diye N L P derslerinde de görmüştük. Bu bize o kadar büyük özgürlük alanı sağlıyor ki, insanlar özgür olduklarında anda mevcut olabilirler. Yani bilinçte kalabilirler. Eğer ki bir insan söylenen sözlerin, hal ve hareketlerin, onların davranışlarının, onun karakteri olmadığını, onun aylarca, yıllarca yaşadığı bir sürü anılardan depreşen bir takım şeylerin yansımaları olduğunu veya başka başka anlamaya çalışmayacağız arkadaşlar. Sadece ve sadece her şeyi olduğu haliyle alıp kabul ettiğimizde, yani aynı dağlar, tepeler gibi, aynı bulutlar gibi, aynı gökyüzü gibi, aynı ağaçlar gibi. Arkadaşlar, onlar bir şey olmaya çalışıyorlar mı? Arkadaşlar, hiç siz bir ağacın bir şey olmaya çalıştığını veyahut da ya niye yağmur yağdı şimdi durup dururken dediğini gördünüz mü? Doğada her şey kendiliğinden oluyor. Bununla birlikte biz insanlar ne zaman ki zihni fazla önemsediğimizde ilginç bakış açısı alanından çıkmış oluyoruz ve özgürlüğümüzü zihnimize teslim etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Gary Douglas'ın ve Doktor Dain Heer'ın varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Access'in varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Birçok şeyi bilinçle fark etmeme ve birçoğumuzun da fark etmesine katkı olduğu için gerçekten Access eğitimlerin varlığına sonsuz şükran duyuyorum. Çünkü arkadaşlar bize özgürlüğümüzü veren şey bizim gözümüzü açtığımızda ya da kapadığımızda her şeyi eğer gerçekten ilginç bakış açısı alanında olduğumuzda neyi fark ediyoruz arkadaşlar? Sonsuz olasılıkları. Sonsuz olasılıklar, sonsuz. Sınırlı olduğumuzda, bir şeye bir anlam kattığımızda, Yani örneğin işte o dün örneğin işte ya bu kadınla niye evlendin diyen kişi kafama <laughs> takmış olursam eğer ben, değil mi? O zaman ne olmuş oluyor? Ben sonsuz olasılık alanından çıkıp ya işte bu kadın da kim? Bu lafı niye söyledi? Yani burada sınırlı bir hapishanenin içerisine giriyoruz arkadaşlar, pot pot. Yani eğer ki biz kendimizi özgür bırakırsak, böyle özgür, özgür, sonsuz olasılıklar diyarına hoş geldim. Ben her şeyin ilginç bakış açısı olduğunu fark eden bilinçli bir bireyim. Ve dolayısıyla eğer bu alanda olmayı seçtiğimde ben her şeyi mümkün kılabilecek kudreti de fark edebilirim.